Ben tanemi bıraktım. E, Bulancak'a ilk e, Nur'un yanına geldim. Nur hastalanmış. Tabii onu o halde çekmedim. Ben Bulancak Hastanesi'ndeyim. E, biraz oturduk. Şimdi eve geçiyoruz. Evet, alışverişe geldik. Pirincim yok. Pirinç alacağım ben. Bim'in pirincini seviyorum. Evet, Songülcüğüm geldi.
Tamam hadi öptüm, görüşürüz.
Eşiyle konuşuyor.
<laughs> Selam hayatım.
<laughs> Hoş geldin yavrum. Aleykümselam.
Merhaba. Kapattın mı?
Yok, kapatmadım.
Ha, açık mı?
Kapat.
Tamam.
<laughs> Şimdi merhaba diyebilirsin. <laughs>
Merhaba herkese. Motorla geldim.
Evet, nasıl?
Şey, tam bizim evin önünden çıktım.
Hı hı.
Trafik şubenin karşısında dolmuş bekliyordu. Senin buraya da iki vesayetle gelmem gerekiyor ya.
Hı hı.
Allah'ım kalbim de temizmiş herhalde. Tam trafik şubenin önünde Erkan abi. Ceza ödemiş.
Evet.
Sen de herhalde bir ceza kağıdını atmışsın bilemeden.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Karşı yoldan böyle çağırıyorum. Erkan abi falan dedim. O beni gördü. Böyle böyle yapıyorum. Az döneyim geleyim dedi, tamam mı?
<laughs>
Döndü geldi. Dedi nereye gidiyor? Size gidiyorum dedim. Hadi bin dedi, atla dedi.
Ya.
Ama dedim bak ben hamileyim dedim. Bir şey yok. Oğlum diyor ben diyor Sevilcan'ı götürüyorum ya her yere diyor. Sevilcan hamile mi? Hamileyim ben dedim.
Sekiz aylık hamileyken bindim ben.
Ama bir şey diyeyim mi? Hiç dikkat etmedi. Kasislerde haldır huldur.
Vallahi.
Zıpladım yani bayağı bir gelene kadar.
<laughs> Ben hı hı.
Biraz da hızlı şey geliyor. Deli kullanıyor biraz.
Hı hı. Sekiz aylık hamileydim benim de. Bittiğimde aa bu.
Ama yine de dikkatli yani, iyi.
Hı hı, öyle şey değil.
Bir şey olmadı Allah'tan ya.
Bu arada e, ben baharatlığımı çekmeyi unuttum son haline.
Neyin baharatı?
Bu şekilde. Hı hı. Sabah çekmiştim de e, şey yapmayı unuttum.
Ha, çok tatlı.
Son halini göstermeyi unuttum.
Çok güzel.
Burayı bu şekilde yaptım.
Sonra dedi az Sevilcan'ı ara dedi. Balkona çıksın dedi.
Ben
<laughs> O yüzden seni aradım, balkona çık dedim.
de şu an ben, ben de şaşırdım.
Ya motorda gidiyoruz, nasıl arayacağım ben diyor. Ya sen diyor bir şey olmaz.
Ama ben de bir tahmin ettim biliyor musun? Bak sana mesaj attım ben.
Çünkü motor sesini duydun mu?
Yoksa motor yok. Gelmeden önce, duymadan önce.
Hani bana mesaj, ha internetim kapalı.
Hani öyle bir şey geçirdim aklıma. Hani bu normalde dedim Özhan'a gel, hani şeyle gel. Ben normalde Özhan'ın abisi aldı.
Ha o onunla motorla.
Ha ha, onun, onun motoruyla.
Erkan abi tamamen tesadüf oldu benim için.
İşte hani arayınca hani balkondan bak deyince aklıma öyle bir şey geldi. Ama Erkan'ı tahmin edemedim. <laughs>
Ha yok, Özhan'ın motora, Özhan çok pratik bilmediğinden bilemem.
Hmm, değil mi?
Şimdi Erkan abi sürekli bindiği için.
Evet. Baran da çok güzel sürüyor. Erkan da güzel sürüyor.
Ama güzeldi, rahat.
Evet.
Ama çok rüzgar esti, bayağı üşüdüm.
Çok zevkli. Ha. Esiyor esiyor çok.
Çok aşırı, gözlerimden nasıl yaşlar geldi.
Evet. Sıcak bile olsa e, o rüzgar soğuk geliyor.
Hmm, biraz tedirgin oldum, yalan yok.
Evet. Ben de şimdi Baran patates bir börek istedi, onu atacağım.
Kızlar nereye gitti? Çocuklar dışarı bir markete mi dedi?
Parka gittiler onlar. Aha, şöyle parka gittiler.
Ben şimdi yemek yapıyorum. Ee, ezme mercimek çorbası yapıyorum. Bunları çadıra götüreceğiz. Çadırda yiyeceğiz. Dolma da attım. Dolma da pişiyor.
Geldim de yine yiyici Songül desinler.
<laughs> Ne desinler? <laughs>
Geldim de yine yiyici Songül desinler.
Ama sen hamilesin.
Ama hep de beni iş yapmazken görüyorlar.
Evet, evet.
<laughs>
Demin yaptı. Orada soğanlarımı doğradı benim. Evet, onları çekmeyi unutmuşuz, gördün mü?
İş yap, yapmazken.
Evet. Ee, Songül çorbam, çorbamın tadı nasıldı?
Ama hamileyim. İlk defa hamile oldum. O yüzden
Değil mi? İlk, <laughs> İlk hamileliği.
bunu kullanıyorum işte. Ne yapayım?
Evet, en güzeli. Bak ben hamileliğimi yaşayamadım.
Şimdi bak hamilelikten sonra ben affedersin kıçımın üstünde oturabilecek miyim?
Evet. Hayır, oturamayacağım.
Oturamayacağım. Bebek bakacağım, evi temizleyeceğim, yemek yapacağım.
Kendine zaman ayıramayacaksın.
Kendime zaman ayıramayacağım.
Yani.
Yeri gelecek sizinle görüşemeyeceğim.
Evet. Biz her türlü bebişimize bakarız ama.
Hepsi olacak. Siz gelirsiniz yanıma.
Evet.
Bebeği sevmeye. Tanem zaten durmaz.
Durmaz hemen hemen. Ya sen geleceksin ya biz geleceğiz der.
Gidelim gidelim hadi gidelim.
Evet.
Ama çorban çok güzel oldu.
Güzel miydi? Afiyet olsun bebeğim. Şimdi çorbamı da göstereceğim. Bu arada e, Songül'e tanemin bebişlerinin, e, tanemin küçüklerini böyle battaniyeleri vardı küçüklüğünde. Onları ayarladım. Arkadaşım kullansın bebişine. Tabii onlar da alıyorlar ama battaniye çok ihtiyaç olduğu için kullanırsın dedim.
Evet, aynen öyle. Bayağı gerekli oluyor.
Evet.
Sen bayağı bir şeyler verdin bana zaten.
Ha, evet evet onları çekmeyi unuttum ama.
Ha,
<laughs> Evet, onları çekmeyi unuttum, olsun.
sana gönderirim.
İnşallah güle güle kullanır. Bu şekilde burada da çadıra gidecekler var. Onları ayarladım. Bir de tabii ben burası biraz karıştı. Yemek hazırlıyorum ama tavayı yakacağım. Evet. Duman geldi. Çorbam hazır. Bu şekilde. Burada da dolmam var. Biber dolması attım. Kaynar. Bu şekilde. Ben Songülcüğüme görev verdim. Songül ne yapıyorsun?
<laughs> Şu anda çok zor bir işle uğraşıyorum Sevcan.
Evet. Çok zor işi Songül'ün. Evet. Dolmalarımızı.
Kız bu biberler ne kadar büyük.
Ay evet. En büyüğünü aldım. Double boy almışım.
Tabii evet.
Evet. <laughs> Ben double boy almışım.
Bayağı büyük olmuş. Bu bir tanesi rahat bir insan doyurur.
Evet. Görmedim.
Yok dökülmedi.
Evet, görmedik onu.
Kız bu var ya.
Ben diğerlerini göstereyim.
Çok büyük ha.
Evet, buraya nugget hazırladım. Köfte. Patatesim de pişiyor.
Bunu böyle akşama kadar duruyor burada. Yoğun çok yumuşar bayağı.
Birazcık evet orada
Kesin bir şey yok. <laughs> Lastik gibi olur.
Şimdi Baran'a da atalım.
Barana da bırakacağız mı?
Ha, şimdi Baran'a ayrıyetten atacağım.
Aslında bu bize çok biliyor musun? Baran'ı böyle bıraksam.
Songül.
Evet.
Emin misin?
Bence çok.
Hocam bir sürü şey var değil mi? Bekle bu kadar şeyi.
Bakayım şimdi bakacağım.
Sen gel bak.
Geliyorum hemen.
Bak bence bu kadar bize yeter.
Ama bana yetmez işte.
Ha, çok
Sen koymadın koymadın. Çok iyi oluyor zaten bana söylüyorum.
Tamam, tamam. Sen bana
Ben şundan şuna koyayım. Bunu da ikiye böleyim değil mi? Maşallah koyayım. Sıcak mısın?
O zaman bu poşettekinin hepsini atalım.
Ha, al al tamam.
Salatamız var.
Aynen.
Yağ koyayım mı?
Yok yavrum koyacağız.
Şimdi şunu sen
Bas tuşunu. Bir patatese getir. Şuradan. Gel. Patatesi getir.
Ha, yemiyorum herhalde.
Hı hı,
Ha, o şunun içine de at. Almıyorsa.
Yok şimdi birkaç tane barana bırakırım.
Ha, Baran'ı da mı atacaksın?
Evet, bizim çadıra gideceklerimiz. Tabii oğluma da ayırdım. Oğlum çadıra gelmeyecek. Çorbam var, pilavım var. Bir de bunlar dolmam da ayrıyetten.
Dövme mi oluyor?
Tanemi aldık, gidiyoruz.
Ay dövme mi bu?
Evet anneciğim, dövme.
Ha, önüne bak, merdiven var.
Eskiden biz çok çiğnerdik onlardan.
Nasıl dövme oluyor?
Neydi? Şıpsevli. Ay düşecektim.
Aman aman.
Ah düşecektim. Şıpsevli sakızdı değil mi o?
Ha.
Evet. Şimdi hazırlandık, çadıra gidiyoruz.
Değil.
Yemeklerimizi de aldık. Bir şekilde Songül'de de çorba var. Boş gitmiyor.
<laughs>
<laughs> Evet, geldik.
Sen seviyorum.
Arkadaşlarım açsana.
Açtım arkadaşlarını.
Arkadaşlar deniz çok güzel. Hiç kimse yüzmüyorsa bile ben yüzeceğim. Hani kırmızı bayrak oluyor ya.
Hı hı.
İşte öyle giremiyorum ama sarı ve sarı ve kırmızı olursa giriliyor. O yüzden sarı ve kırmızı vardır değil mi?
Şu an var mı? Evet var.
Kırmızı sarı gördüm ben.
Evet.
Yüzebilirim. Değil mi?
Evet anneciğim.
Ama kırmızı gelirse komple giremem, yasak.
Evet. Şu an ne gelmiş?
Kırmızı ve bak bakın.
Evet, tanem şu bardağı, şey bayrağı söylüyor.
Bakın birileri yüzüyor.
Hı hı.
Aa baksana Atatürk'ümüzün bayrağı.
Evet. Türk bayrağı.
Ama çok güzel ya deniz. Bak altına sarı da koymuşlar.
Hı hı. Şimdi yüzebiliyorsunuz.
Komple sarı.
Bizim burada geçiş alanımızı kapatmışlar. Evet.
Öyle çekmen lazım.
Hı, öyle mi?
Çekmezsen hep sürür. Hep sürür.
Evet.
Arkadaşlar benim şuram çok acıyor ya.
Neden?
Sivrisinek mi baksana.
Yara olmuş anneciğim.
Uf çok acıyor. Bak bacağım sivrisinek ya. Burası.
Hı hı, hep yara olmuşsun.
Sivrisinek herhalde işte.
Aşkım bisikletten düşmüştün.
Ne olacak? Anne yüzümü de ısırdı. Anne bak şuramı da ısırdı.
Efendim? Nereni?
Şuramı bir de şuramı.
Hı hı. Kollarını ısırmış.
Şuramı bir de.
Evet anneciğim, dikkat et.
Biz çadıra geldik. Sevilcan şimdi masayı falan kurmak için buraları süpürüyor. Örtü falan serecek galiba. Sonra masayı kuracağız. <clears throat> Ay serin ne güzel ya. Öf, yandık evin içinde. Örtü sereceksin değil mi Sevilcan? Hı? Tanem denize girdi. Aynen. <laughs> Hı hı.
Buraya kurayım değil mi?
Kapının önüne mi? Ha şimdilik buraya kur da.
Şimdi kurayım.
Evet. Esiyor çünkü burası. O çadırın içi sıcak. Akşam çekeriz oraya.
Bir tanesini kurmama gerek var mı? Bir tanesini önüne mi koyayım?
Yok yok, akşam şey yaparız. Şimdi gelmedi ki Erkan abiyle Özhan. Gelince şey yaparız.
Sadece bizimkileri koyayım.
Hı hı.
Bunu yine buraya koyayım.
Hı hı. Koy koy.
Bizim kızı görebiliyor musun?
Tanem nerelerdeydi? Şuradaki yüzen o galiba.
Nerede?
Bak şuradaki. O değil mi?
Tanem!
O galiba değil mi? Çünkü o ileri doğru gidiyordu. Şu o değil mi?
Evet, Özhan ekmekle kola getirmiş.
Çorbayı da ısıtalım mı?
Çorba evet ısıtalım.
Çorba biraz. Ana çorba şey olmuş kız.
Taşırmışmış lan.
Azıcık dökülmüş biraz. Çok değil.
Evet, Özhan da geldi. Bir sofrayı kurduk.
Sen evden üstüne niye bir şey getirmedin?
Kim?
Soğuk değil ki. Sen üşüyor musun?
Ha, Özhan mı?
Yok hava içeride oturunca üşümeyiz de.
Hala yüzenler var.
Dışarıda olunca akşam serin oluyor.
Çorbamızı da koyduk, ısıtıyoruz.
Arkadaşlar.
Annem bana bunu vurdu.
Kepçeyle. Evet, eline bir tane vurdum.
Elime değil koluma.
Nereye? Tamam, koluna. Hı, hızlı vurmadım, yavaş vurdum. Niye vurduğumu da söyle.
Hızla. Söyleme onu.
Niye söyle? Niye sen beni şikayet ediyorsun da ben de seni şikayet edeyim?
Söyleme onu.
Edeyim mi?
Çakmakları elliyorum diye.
Evet, çakmak oynuyor diye.
Bu çakmak mı? Bu çakmak mı?
Evi veya çadırı yakabilirsin.
Hani bu çakmak mı?
Tanem,
Çakmak tehlikeli.
Bu
içeriden bir örtü ver
O
çakmak mı?
kızım.
çakmak, evet.
Hani bak elimi sokuyorum hiçbir şey yok.
Aşkım çakmak.
İçeriden bir örtü versene.
İçerideki çakmağı da oynadın.
Az göster. Hani?
Bu çakmağı da oynadın.
Hani? Hani hani, hani göster hadi.
Bak, bak Songül teyzen senden bir şey istiyor.
Örtü. Bak şu kırmızı örtüyü ver yerdeki.
Evet, Songül şimdi çorbaları koyuyor.
Hayatım domates doğramıyorsun, çorbaları bari doldur.
Yani Songül bir işe yara.
Bak, bak bu kepçeyi yersin bana şimdi.
İşe yarar.
Doğruyorum ya. Aşk olsun.
<laughs> Doğrayabiliyor. Sen doğrayabiliyor mu?
Doğrayabiliyor.
Biliyor mu?
Anam yok.
Bıçak verdim ben.
Başarabiliyor mu?
Aha, doğradı.
<laughs>
Oo, çorba aşırı çok kaynamış.
Evet.
Az koy ama bana.
Şunları da açalım mı?
Ha şunu sana koydum ben. Çok mu o?
Bu çok var.
O zaman birazını alayım ben tamam. Ama çorbası çok güzel oldu Sevilcan'ım. Bak emin misin?
Şunları da açacaktım ama açamadım.
Az içeceğine.
Az içeceğine emin misin?
Bulyonlu mu?
Evet.
Bir daha bulyonla. <laughs>
Bak soruyor. Dedim
Evet.
Yok, bulyonlu içmez de o yüzden.
sana bulyonu sever.
Evet.
Ama benim
İçti.
Ben, ben bana bulyon koydurmuyor.
soru soruyorum ya, hamileyken içtin mi hiç?
Ama ben hamilelikte içtim. Zararlı diyorlar ama.
Ne?
Ya ona bakarsan her şey şu an
Her şey
Her şey zararlı.
zararlı. Her şey şu an zararlı yani. Evet, Erkan Bey gelmeden çorbalarımızı koyduk.
Ama çok kaynar zaten de o yüzden.
Evet ama geliyor.
Geliyor mu?
Bir beyazlı gördüm, oradan geliyor diye düşünüyorum.
Tuna'yı aşağı indireyim mi?
Yanılmıyorsun. Yok, gelmiyormuş. Yanılmışım.
Gelmiyor.
Hı hı, gelmiyor.
Gelmiyor.
Çorbalarımızı koyduk.
Siz de koy istersen.
Özhan da bir şeyler yapıyor.
Ben de bir şeyler yapayım aynen.
Yapabiliyor. <laughs> Yapabiliyor Özhan da. <laughs> Ben de bunları açayım bari.
Yok, onları da ben açacağım, sen dur.
<laughs> Zahmet edeyim. Öyle. <laughs> En zor iş Özhan'a. Erkan'ı beklerken gözlerimiz yollarda kaldı. Açız. Hadi. Çok acıktım.
Çok açız, çok açız.
Ben sabah ki e, saat sekizde yediğim şeyle duruyorum.
Bunlar lazım mı? Bir daha kapatmayayım.
Bir de muz yedim.
Yok.
O kadar.
Lazım değil.
Değil mi?
Aa.
Ha, yok yok, onlar lazım değil.
Tamam.
Anne.
Efendim kızım. Ne oldu? Tanem orada savaşıyor.
Evet, Erkan Bey de geldi. Özhan çaylarımızı koydu. Çaycı başı Özhan. Çayın yanına oturdu.
Pazara kadar değil, mezara kadar.
<laughs> Nasılsınız Songül Hanım?
Çok iyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Çekirdekleri Songül ayıkladı hep bak.
Evet, hepsini yedi Songül.
Yok, ayıkladı.
Ay. <laughs> Evet, bir <laughs> evet, işe yarayabiliyor.
Sizi yesin diye.
Değil mi?
Ne?
<laughs> İşe yarayabiliyor.
Öyle mi?
<laughs>